Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber on bin kupa oluyorum ama canım Supercell'im sayesinde kupam dokuz bin dokuz yüz doksan beş kupa nedir ya? Canım Supercell'im, yapma lütfen. Şimdi sizinle beraber şunu bir açayım. Güzel güzel, şu an hiç umurumda değil. Güzel, aferin, teşekkür ederim Supercell. Bugün sakin olacağım. İnşallah. Teşekkürler. Teşekkür ederim. No problem. Allah'ım lütfen bu maçı kazanayım. Bugün yemin ederim senden başka bir şey istemeyeceğim Allah'ım. Lütfen. Allah'ım lütfen. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi bildiğim şu an dua, dua var mıydı onu bile unuttum. Yoktur yüksek ihtimalle. Allah'ım lütfen bu maçı kazanayım, yemin ederim senden bugün başka bir şey istemeyeceğim. Tamam. Çok relax. Relaxım. Relax olacağım baba. Bu işin sırrı relaxlık. Sonra zaten e, neyse. Artık para yatırmam. Of of. Prensim benim. Canım benim. Adamın dibisin sen bir koçum. Koçum benim ya. Koçum. Şuradan da bir buz büyücüsü bırakayım. Yemin ederim benden rahat yok. Uh, içimin yağları eridi yemin ederim. Oo, beni birisi izliyor. Yes sir. Beni birisi izleyince benim gerginlik. Peki. Ya bu yemin ederim Potato Game gibi bir, ya Potato Game'dir yüksek ihtimalle. Bu kim oğlum? Ben bu takip bunu sevdim. Bu bana mı yapıyor bunu? Bana yapıyorsa yemin ederim sinirlendim ha. Şaka yapıyorsun. Adam maçı saldı. Adam maçı saldı değil mi? Allah senden bin kere razı olsun kardeşim. Allah senin tuttuğun altın etsin kardeşim. Yemin ederim çok teşekkür ederim kankam. Çok teşekkür ederim. Allah senden bin kere razı olsun. Al, al, alan S C. Teşekkür, çok teşekkür ederim senden. Ve şükür sonunda on bin on üç kupa oldum. Şöyle bakalım on bin ellide ne oluyormuş? Aşalamalı bileti on bin beş yüzde geliyormuş. Şimdi şuradan bunu alıyorum. Allah'ım senden bin kere razı olsun. Yemin ederim bugün başka bir şey istemeyeceğim. Tahmin ettiğim gibi Potato Game. Artık ben de klanının artık klanın on bin kupalarından biriyim. on bin beş yüzmüş. Ben kaçım?
on bin yirmi iki. Neyse. Boş verin şimdi arkadaşlar. Bir maç daha giriyorum. Çünkü yapabileceğim bir şey yok. Ee, o emoji atan arkadaştan sonra bir maç sonra yine bir deneyeceğim. Yani ben normalde o arkadaşa yeniliyorum. Ama inşallah yenerim artık. Bir de o loser emojisini aa, parayla aldı, doğru. Bakın burada galiba yine otuz veriyor. Eskiden bir yüz yüz elli gibi bir şey veriyor gibi hatırlıyorum. Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Yok yok, adam zaten iyi. Çünkü ben e, kazanamıyorum arkadaş. Anlamadım ben böyle işi. Adam kaleme vurmuş. Kuleme vurmuş. Ben hala vuramadım adama. Adam yedi beni, içti götürdü. Götürdü sanayiye gitti adam. Bu ne arkadaş? Hadi deneyeceğiz artık. Zaten kaybetsem de bir şey olmaz. on bin kupa olduğum için. Bu Clash Royale'de mesela oynamayıp da Brawl Stars'ta oynasaydım belki bir altmış bin olmuşumdur. Zaten elli binim, yetmiş bin olmuşumdur belki. Vallahi ne zorluklarla geldim bilmiyorum. Tamam, hiç sıkıntı değil koçum. Zaten yenileyim. Hiç sıkıntı değil. Seni sevdim arkadaş. İyi, Suriyeli ne bileyim. Suriyeli diyeceğim sana. Neyse. Ee, zaten adamın maçı saldım. Az salıyorum. Bir, hadi bir yenebilirsem salmayacağım ya da. Bir yenebilirsem diye ihtimalle oynamaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu ne oğlum, adam Tesla evrimi kullanıyor. Oh no man. Oh no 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 no. Adam çok iyi oynuyor, bir şey yalan söyleyemem. Neyse, sizi seviyorum. Ya da bitirsem mi bilmiyorum. Yenileceğim zaten yüksek ihtimalle, çok da umurumda. on bin kupa oldum ya, benim şu an benden rahatı yoktur.
Hadi vur aslanım benim be aslanım benim. Adam maçı salsın lütfen ya. Neyse. Sizi seviyor. Dur bir saniye bir şey bitsin. Maç bitsin de öyle söyleyeyim. Bir türlü de videoyu bitiremedim. Neyse. İyi oyundu kardeşim. Teşekkürler. Eksi yirmi ikiyim, çok da umurumda. Ee, sizi seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videoya hoşçakalın. Ve bay bay.